Selam tatlımlar. Bugün tatilin son günü ve hava çok bulutlu. Şu an e, bayağı bir gökyüzü karardı. Saat dört buçuk beş herhalde. Bakayım hatta ne kadarmış. Oo, beş buçuk olmuş. <laughs> Haberim yok. Neyse. Bugün denize beş on dakika girdim. Sonrasında eve geldim. Bir duşumu aldım. Biraz çanta toparladım. Nilhan'ın kumda oynadığı oyuncakları falan durulattırdım duştan önce de. Şimdi kalan işlerimi bitirmeye çalışıyorum. Bir de makyaj yapayım dedim. Şöyle akşama hazırlık. Hava soğuk değil ama <laughs> her anda üşütecekmiş gibi. Bir an önce makyajımı yapıp saçımı kurulamak istiyorum. Aa, Ekim'de tatil yaz tatilinden daha iyi oluyormuş. Sıcak yok, of puf yok. Gerçi çok sıcaktı dün, o da ayrı bir mesele. Bayağı bir bunaldık yani. Işık nasıl bilmiyorum ama şu an bana çok karanlık. Şöyle e, L'Oreal Paris'in kolajen kremi vardı ya, ondan getirmiştim. Burada her duş sonrası sürdüm. Bu arada çok fazla bağıramıyorum. Bu taraf e, boş ama bu tarafımız hala dolu. Yani hepimiz çıkış alacağız sabahtan. Yarın da yağışlı gösteriyor hava ama inşallah bir şey olmaz. Şöyle bir emsin kremi. Şu an kot pantolon mu giysem, elbise mi giysem ona da karar veremedim. Üşümek de istemiyorum. Bu arada sesim hala düzelmedi. Yaklaşık iki haftadır <laughs> böyle sesim falan da. Artık ben alıştım, rahatsız da etmiyor. Evet, kremi bir emsin cildim. Hızlı bir şekilde saçımı da kuruttum. Ondan sonra hemen şu arkamda biraz dağınık var. Onları toplayacağım. Sonrasında <laughs> annemlerin yanına giyinip gideceğim. Kot pantolon giymeye karar verdim. Çünkü üşütebilirim zaten. Diyorum ya, çok normalde sayılmam. Şu makyaj malzemelerim falan olduğu bir çanta yaptım. Bunları hemen ona koyacağım. Yarın yola çıkarken büyük ihtimal makyaj yapmam diye düşünüyorum. O yüzden de makyaj derdim yok.
Hadi beraber o zaman şu kalan üç beş parça eşyamı da yerleştireyim. Sonrasında e, hazır olayım. Size havayı da göstereceğim bu arada. Önce havayı göstereyim çünkü hava kararabilir her an ben onlarla uğraşırken. Sonrasında ım, burayı beraber toplayalım. Arkadaşlar öyle bir nem var ki anlatamam. Şimdi çantaları köşeye dizdim şöyle. E, orayı bir süpürdüm, kum içindeydi. E, hatta bütün odayı bir aldırdım. Çok kumlanmış. Dün süpürüldü, silindi. Her gün e, vileda ve süpürge vardı. Çamur oluyordu mecburen, yani denizden geliyoruz, duş alıyoruz falan filan. Çamur olunca da tabii sürekli temizliyorduk. Yalnız şu an inanılmaz bir nem var. Tam bir yağmur sıcağı. Bir tane çantam boşta kaldı. Ondan sonra şurada akşam giyeceğim pijamalarım var. Ee, başka da bir şey bırakmadım diyebilirim. Yani ufak tefek şeyler kaldı. Ee, <laughs> Kirli çantamı ayarlamıştım zaten. Kirleri bir yere topladım. Onda sıkıntı yok. Temizler de büyük bavulumda duruyor. Ee, ayakkabılardan da sadece terliklerim ve spor ayakkabılarımı bıraktım. Geri kalan hepsini kaldırdım.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how.
Bye bye.
Evet. Hadi kamerayı da bay bay yap. <laughs> Biz otobüsle geldik değil mi?
Bye bye.
Bak dedenle Adem amcan da geliyor. Gördün mü? Biz hepsinden önce geldik. Hı hı. <laughs> La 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 la.
Ne ne ne.
Çok ayıp.
Biz sizden önce.
Evet, şimdi annemle Züleyha teyze de geliyor. Burada burası yaz. <laughs> Sıcakmış burası. Bilmem. Biz de oraya gidelim, ne varmış bir görelim. Aç mıyız? Değiliz.
Zevkine yiyeceğiz artık.
<laughs> He, yedirirlerse. Hı hı.
Arıyor.
Evet. Kediler burada oynuyor. Şu çiçeklere bakmaya gideceğim. Bu arada akşam yemeğine kumpir söyledik. Aa, bak burada da siyah var. Evet. Gel girme oralara, bir şeyler çıkabilir. Evet. Böyle, burası da çay bahçesi gibi bir şey. Şurada kumpir ve waffle yapılıyor.
Gel birazcık vereyim.
<laughs> Ne güzel çekiyorum karşıda.
Mısır seviyor musun sen?
Sevmiyormuş.
Patates vereyim. Çok güzel. Hiç tadına bak bir kere.
Tamam, yemeyeceğim.
Geçen evde yaptık ya, onu da yemedim.
Tadına bakmadan nereden biliyorsun?
Yemeyeceğim. Hiç yemeyeceğim ben.
Bunu ye, patates.
Onu da yemem.
Sen ne yiyeceksin?
Ben ben cupcake.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be
Selamlar, biz evimize döndük dün. Ondan sonra sabah da kahvaltımızı yaptık. Şimdi şöyle damla sakızlı dibek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada gözümün halini görüyor musunuz bilmiyorum ama Hayko Cepkin gibi geziyorum. Çok kötü. <laughs> Sinek kaçtı gözüme e, kampta. Ondan sonra işte lensi çıkarttım. Gözümde böyle parçalandı, onları falan çıkarttım. Çok fazla ovalamadım ama dün yolda gelirken uyumuşum. Ondan sonra uyandığımda gözyaşıyla uyandım. Dün bütün gece yine aynı şekilde <laughs> çok kötü <coughs> gözyaşıyla uyandım. Şimdi lensi çıkardım. Gözüme çay banyosu yaptım. Umarım iyi gelir. Sabah daha da kısıktı ve kanlıydı. En azından onlar gitti. Şimdi Hakan bugün işte. Babamla İlhan e, parka indiler. Annem de benim çarşaflarımı lastikli çarşaf yapacak. Bu arada ben dünden beri çamaşır yıkıyorum. E, bir kısmını kurutmaya atıyorum, bir kısmını tele asıyorum, bir kısmı makineden falan filan. üç dört makine yıkadım. Bir yandan onları yerine yerleştiriyorum. Annem de dedi hadi şimdi dibek içelim dedi. Şimdi dibek yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Yıllar yıllar sonra dibek içeceğim. Dün yolda Konya'ya doğradık. Ee, eski oturduğumuz lojmana gittik falan. Orada karnımızı doyurduk bir. Özlemişiz orayı da. Sonrasında akşam altı buçuk gibi eve geldik herhalde. O saatten beri çamaşır yıkayıp <laughs> ev topluyorum. Bir yandan da e, yerleştirmeye çalışıyorum. İnşallah az kaldı, bitecek. Şimdi hadi e, uzun zamandır tadını unuttuğum dibek kahvemizi beraber yapalım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Yoldan e, bir harnup pekmezi aldık. Bir de gerçek balmış. Balcı Şahin. Şöyle <laughs> bakalım nasıl çıkacak. Gerçi harnubu denedik. Bal, ben koku tat daha yeni yeni almaya başladım. Harnubun tadı geliyordu ama balı çok fazla anlamadım. Ama yine de e, piyasadaki market ballarına göre çok çok lezzetli. Büyük ihtimal bu çam balı ya da orman balı diye geçiyor, bilmiyorum. E bir de çiçek balı vardı. O mesela sapsarıydı, böyle şeydi. E, harnubu da ben e, yıllar önce bir zatürre almıştım. O zaman bu harnup pekmeziyle tanıştım. Daha öncesinden tadını hiç sevmiyordum. Yani biliyordum ama hoşlanmıyordum. E, şimdi böyle öksürdüğüm falan zaman bu mükemmel ciğerlere, boğaza e, gerçekten birebir. Bundan zatürre olduktan sonra böyle beş altı kavanoz bitirmiştim ve sonrasında alışkanlık haline gelmişti. Sonradan yavaş yavaş işte bu maske takmaya başlayınca hasta olmadığımız için bunu da bıraktım. O şekilde yani harnup yememeye başladım. Şimdi tekrar annemle bunları bölüşeceğiz. Hatta Hakan'la da öğrencimiz bir bal getirmiş. O tamamen saf bal böyle. Yani çok ağır, tadı da belli zaten. Bunların hepsini böyle annemlerle bölüşeceğiz. Size de göstermek istedim. Bu arada kahvem de burada ağır ağır pişiyor. Şuraları da şey döktüm. Anlayın. <laughs> Kahveyi döktüm. Neyse, hayırlısı olsun. Daha mutfağı tam olarak toparlamadım. Biraz sonra Hakan gelecek. O da e, kahvaltısını yapar. En son burayı toplarım. Sonra da yemeğe geçeceğim. E, annem dikişlerle uğraşırken ben de o çamaşır işlerini bitiririm diye düşünüyorum. Bir yandan da yerine yerleştiriyorum falan. Ev çok kirlenmiş tabii. Evde erkek olunca, kadın eli değmeyince. E, hatta biz çaycıyı götürdüm. Şimdi Hakan çaydanlıkları kullanmış. Biraz sonra çaydanlıkları falan ovacağım. Yalnız şu gözüm yine açıldı diyorum ya. Biraz önce iyice böyle duruyordu gözüm. Şu an çok çok iyi. Vallahi bir an korktum. Ee, yani hastanelik olacağım diye. Sinek bir anda kaçtı. Dedim çıkar. Çık, ovalamadım hemen. Lens var dedi. Ama çıkmadı. Daha hala sabah çay banyosu yaptım ve gözümden bir şeyler çıkıyordu. Belki de orada kaldı, bilmiyorum. Neyse, nazarımız olsun o da. <laughs> Hep bir şey oluyor yani. Bu arada ha, hastalığım orada e, geçmedi. Çünkü sıcak, deniz e, ılık diyeyim, çok soğuk değildi. Girdik çıktık sürekli. Öyle olunca da e, kafamı üşüttüm herhalde, fark etmedim. Sinüzitim iyice coştu. Ben e, bunu sinüzit diye yorumluyorum. Ha, çok çok iyiyim. Eskiye göre çok iyi koku tat alıyorum. O da apayrı bir şey. Orada yaklaşık üç dört gün falan hiç koku tat yoktu. Sonradan yavaş yavaş gelmeye başladı zaten. Yani <laughs> tatil de güzeldi. Biraz e, merdivenler yorucuydu. Onun dışında bir şey yok. Hatta bugün annemle diyorum iş yapmayı unutmuşuz herhalde. Kahvaltıyı zor hazırladık. Bulaşık makinesini dizdim falan. Annem diyor özlemişsin herhalde iş yapmayı. Dedim herhalde özledim yani.
Şimdi dibek pişsin. Sonra kahvelerimizi koyayım. Annemle bir keyif yapalım.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Evde bir sürü iş bizi bekliyor. Çekebildiğim kadarını size çekeceğim. Hangi açıdan çekersem çekeyim ev çok dağınık. <laughs> Neyse, tatil dönüşü çok normal. Ee, belli bir yerden başlayacağım zaten. Sonra e, size birkaç olaydan da bahsetmek istiyorum. Böyle hmm, hayatımızla ilgili bazı gelişmeler <laughs> var diyeyim. Bakalım hayırlısı olsun. Onları da bir sonraki videoda artık paylaşırım sizinle. Ee, zaten yakında duyacağınız bir şey, göreceğiniz bir şey. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.